Ve berekatuhu. Evet sevgili çocuklar, burası Eğil, Diyarbakır ilinin Eğil ilçesindeyiz şu anda. Burada 8 tane peygamber var. 4'ü burada, 3'ü derede, bir tanesi de tepede. Yani Urfa peygamberler şehri olarak nam salmış ama asıl peygamberler şehri Diyarbakır'dır. Şu karşıda gördüğümüz <clears throat> Hazreti Zülküf ve Hazreti Elyesa Dicle Barajı bağlanmadan önce aşağıda biraz sonra göstereceğiz. Derenin içerisinde tekkeleri vardı. İkisi tekkenin içindeydiler. Dicle Barajı yapım aşamasında su bıraktıkları zaman barajın gövdesi çatlıyor. İki defa ayrı ayrı ve ileri gelen halkın önderlerinden bazılarının beyanları üzerine siz burada yapamazsınız, burada peygamber kabirleri vardır, siz bunları çıkarmadan bu baraj su toplamaz diyorlar. Ve 90 küsur yıllarında, 91-92 yıllarında o zaman tabi terör kol geziyordu. Yani güvenlik zaaftaydı. Tabi devlet eliyle, yani asker eliyle gizli olarak orası açılmaya başlandı. Tabi açılma esnasında orada depremlerin olduğunu, sarsıntıların olduğunu, tabi orada bir heyet, yani ileri gelen bazı alimlerin toplanıp da bir heyetle onların başında oradaki paşaya bunlar peygamberdir, böyle sıradan insanlar değildir. Siz destur almadan bu kabirleri çıkaramazsınız demesiyle paşa diyor ki biz emir aldık. Yani emirle çalışıyoruz. Biz bundan başka da bilmiyoruz diyorlar. Molla Ömer Diyarbakır Kulbili, Allah rahmet eylesin, vefat etti. Onun torunu var. Şu anda zaten dedesi yaşlı olduğu için kendisi dedesinin vekaletine oraya almışlardı. Anlattılar. Tabi o zamanlar gazeteler falan da yazdı. Diyor Rahman suresine asıldı diyor. Bir Rahman suresi okuyunca diyor o sarsıntılar durdu. Ve günlerce süren kazıdan sonra cesetlere ulaşıldı. 3000 yıllık bir geçmişten sonra cesetler sapasağlam, kefenleri eski el dokuma böyle beyaz ama biraz sararmış, sarımsırak, kefenleri sapasağlam. Oradaki o heyetten bir tanesi diyor ben bizzat diyor cesede elimle dokundum diyor, cesetler sapasağlamdı. Zaten Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sahih hadislerinde Allahu Teala peygamberlerin cesetlerini toprağa çürütmeyi haram kılmış. Yani toprak peygamberlerin cesetlerini çürütemez. İlmi ile mutlakik alimlerin de toprak cesetlerini çürütemez. Bir de küffara karşı i'la-i kelimetullah'ın yücelmesi uğrunda şehit olanların cesetlerini de toprak çürütemez. Ve bu iki tane peygamberi o uzun bir çalışmadan sonra böyle Horasan harcı ile kaplanmış 2 gün murçlarla ancak o kapağını açmışlar. Ve cesetleri getirirken güya yani halktan habersiz cesetleri çıkarıp getirecekler. O heyet anlatıyor diyor. Biz getirirken Eğil'in girişinde halkın haberi yok normalde. Bu bir mucizedir. Yani bütün halk genciyle, yaşlısıyla, kadını kızıyla diyor çıkarılan naaşları diyor karşılamaya geldiler. Aynı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine-i Münevvere'de halkın onu karşılaması gibi. Ve getiriyorlar. Burayı yeni yaptılar ama burası eskidir. Hazreti Zülküf Aleyhisselam ve Hazreti Harun Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de geçen iki tane peygamberdir. 25 peygamberden ikisidir. Harun-ı Asafi Süleyman Aleyhisselam, Süleyman peygamberin katibidir. Kendisine sonradan peygamberlik verilmiş. Ömer Pirican da Hazreti Zülküf Aleyhisselam'ın katibidir. Bilahire ona da peygamberlik verilmiş. İkisi buradadır. Bunlar orijinal mezarlardır. Bunun üzerinde eskiden farklı bir yapı vardı. Fakat sonradan keşke o yapıya dokunmasalardı. Tam eski Mısır piramitleri gibi o girişte fotoğrafları var. Yani o üstünü değiştirdiler. Yani buraya herhalde uygunluk sağlasın diye. Harun Asafi ile Ömer Pirican buradalar. Hazreti Zülküf Aleyhisselam'la Hazreti Elyasa Aleyhisselam da karşı taraftalar. Tabi bunlar Allah'ın peygamberleridir. Normal ziyaretlerde Esselamu aleyküm dara kavmin mu'minina ve inna inşallahu bikum lahikun ve eselullahu lana ve lekumul afiye. Selam size ey mümin diyarının kabirleri. Siz bizden önce gittiniz, biz de inşallah size yaklaşacağız. Yani size kavuşacağız. Allah bize de size de merhamet etsin. Normal mezarlıklarda böyle deniliyor ama peygamberlerde böyle değildir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü ente ya da entum Resulullah. Yani biz Allah'tan başka ilah olmadığına, yani ancak ilah Allah'tır ve siz de yine şehadet ederiz ki siz Allah'ın gerçek peygamberlerisiniz diye 11 tane İhlas, Kul huvallahu ehad, 3 tane Felak, 3 tane Nas, bir Fatiha-i Şerife okuyoruz. Ziyaretimizi yapıyoruz. Yani bunlar Allahu Teala'nın seçkin kullarıdır. Allahu Teala bunlara değer vermiş ve bunları seçmiş, bize göndermiş. Biz de Allah'ın verdiği değerden dolayı biz de onlara değer veriyoruz, ziyaretlerine geliyoruz. Allahu Teala hepimizin ziyaretini makbul buyursun. Şu kabirleri bir çekelim.
İçeride kabirler, iki tane kabrimiz var. Burada Ömer Pirican, Harun-i Asefi. Tabi parıltıdan dolayı okunmuyor. Burası Hazreti Zülkif Aleyhisselam'la Hazreti Harun Aleyhisselam'ın sonradan TOKİ tarafından yapılan cami ve türbeleridir. Şurası bayan girişi, şurası da erkek girişi. Kur'an-ı Kerim'de geçen 25 peygamberden Hazreti Zülküf Aleyhisselam ve Hazreti Elyasa Aleyhisselam. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Zülküf Aleyhisselam'ın kabir şerifleri mezar taşında zaten yazıldığı gibi. Zülküf Aleyhisselam. Bu da Hazreti Harun, Hazreti Elyasa Aleyhisselam mezar taşını görüyoruz. Kabirleri tabi cesetler bu kadar normal, bu kadar büyük değil. Hürmeten kabirler biraz büyük yapılmış. Normalde bu heyetin anlattıklarına göre normal 2 metrelik bir insan boyunda olduklarını heyet anlatıyor. Burada peygamberlerle alakalı geçen ayet, Kur'an-ı Kerim'de geçen ayet-i kerimelerdir. Kabe-i Muazzama'nın örtüsünü de hürmeten koymuşlar buraya. Burada ayet-i kerimede وَذْكُرْ إِسْمَاعِيلَ وَالْيَسَعَ Ve Zülkifl ve kullun minel ahyar. Zülküf aleyhisselamı, İsmail aleyhisselamı, Elyesa aleyhisselamı ve Zülkifl aleyhisselamı da an. Çünkü bunlar hepsi iyi insanlardandı. Yani Kur'an-ı Kerim'de geçen ayete binaen o ayeti de buraya yazmışlar. İnsanlar tanısın ki Kur'an-ı Kerim'in 25 peygamberinden iki peygamberin burada oluşu büyük bir nimettir. Bunlar Beni İsrail kavmine gönderilen peygamberlerdir. Zaten 124 bin peygamberin 11 peygamberi çıkardıktan sonra geri kalan peygamberlerin tamamı bu asi kavme gönderilmiş ama bir türlü ıslah olmamışlar. Allah en son onları lanetlemiştir. Allah'ın laneti onların üzerine olsun. Bu peygamberler de çok emek sarf etmişler ama maalesef adam olamadılar. Burası TOKİ tarafından yapılan cami. Ve mimarisine uygun bir minare. Eğil, dünyanın harikalarından ve geçmişin en köklü temellerinin olduğu yerdir. Eğil ilçesi Asurluların baş şehridir, başkentidir. Eski Asur şu gördüğümüz dağ kalıntılarının üzerindeydi. Asur, eski Asur burasıydı. Hatta şu aşağıda merdivenlerle kaleden, yukarıdan kaleden şu aşağıya nöbetçi kulübelerinin, gözetleme kulelerinin olduğu yerler var gördüğünüz gibi. Bunlar gözetleme kuleleridir. Bu da aynı şekilde gözetleme kulesi halen tarihe karşı ayakta kalabilmiş. Ve bu dünya harikası olan yer Dicle Barajı'nın bağlanmasıyla şu doğa harikası ortaya çıkmış. Vapurlar, tekneler burada turneye çıkıyorlar. Şu gördüğünüz gibi burası liman. Talebelerimizle geldik. Allahu Teala ziyaretimizi kabul etsin. Doğa harikası bir yer, çok güzel bir yer maşallah. Ama bilinmeyen bir yer. Burası Eğil kazası. Çok geçmişi çok eskidir.